Yapılmıyor.
Kaç tane bir şey
Ha, geldik.
Doğru, doğru.
Nasıl oldu?
Nerede? Burada.
Peki. Evet tamam. Gel.
Cidden doğru.
Sonunda.
Lan yuttuk.
He?
Yuttuk.
Yanlış yaptım, bunu koy. Şu, koy.
Ey, ama birisi dedim.
Burada emşi koy. Hadi. Hadi.
Çekil.
Hadi.
Merhaba.
Ama ama kaç.
Gel gel.
Hayır.
Muhammed sen yaramaz.
Hı?
Sen yaramaz.
Yok niye?
Niye yaramazlık yapıyorsun?
Lan
Nisa. Siz yaramazlık yapmadan da babam ya eve götür ya da gidin arabada oturun, biz burada oyun oynayacağız.
Ablam da mısın?
Yok. Tamam.
Muhammed.
Oh, özür dilerim.
Sen boş ver bize, tamam mı? Bak yaramazlık yapma, bağırma.
Abi tamam mı?
Bak orada adam var. Bak o ne yapıyor?
Hı?
Babam nerede? Babam.
Arabada.
Ha?
Abla.
Sor, sonra. Sonra.
Muhammed gel.
Sonra. Sonra yok.
Abla. Abla. Şurada. Baba. Baba. Bu attı dedi. Baba. Bu attı dedi.
Sonra. Neyse kameraya karşı bir şey yapma.
Bu attı dedi. Ha?
Neyse kamera açık, kamera karşı, kamera arkası.
Ne yapıyorlar? Burası mı? Ha? Ne yapılır? Ne yapılır? Ne yapılır? Ne yapılır? Ne yapılır?
Yağmur bitmiş mi? Yağmur bitmiş.
Bitti mi?
Baba ben hepsini koysana. Can içine koydum. Koydun mu?
Hadi tabii.
Evet, evet.
Bana
Kamera işte. Kamera.
Genelde
Evet. Nasıl? Gidelim.
Evet.
Baba çabuk hadi.
Hadi gelin biz uçurtma oynayalım gelin.
Neresi?
Baba bu arada bu kamera açık değil, onu söyleyeyim.
Evet.
Kapalı.
Neden?
Kameraları.
Sen
Yok kamera yetişmez.
Ben açamam.
Sen bunu dövdün mü?
Yetişsem burada.
Gülcan ne kadar maalesef.
İyiymiş eldiven.
Hadi.
Anne bu sefer mi?
Ya baba. Video sigara içerken sesli alırsın ha. Ay şimdi
Baba sana alalım.
Ne? Baba tam çalabiliyor mu?
Evet.
Nasıl yapalım? Yap.
Kapatacağım.
Hadi hadi be. Tamam. Hadi. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Ha.
Nasıl çok iyi, çok çok iyi
Ben şimdi telefondan çekeyim. Götür bunu.
Yaklaştı.
Ha?
Biraz sonra
Şarjı yok.
Gülcan devam et.
Babam mı senin çantana mı koyayım poşetine?
Çabuk böyle yap böyle.
Harika. Oğlum, çok güzel bir mi? Ama vallahi dikkat et.
Ne oldu? Baba bunu arabaya mı götürüyor?
Gülcan, Gülcan. Anne Anne Ne yapmam lazım?
Düğünde siyamın yıkacak.
Çıkar onu.
Hı.
Sonra
Biraz daha çekeyim mi?
biraz çekeceğiz.
Böyle durulmuyor.
Çok da büyük değilmiş. Bakar mısın?
Ortasına kaldırıyorsun hayatım.
Ha?
Hadi kalk anne, kalk anne, Muhammed.
Anne. Anne.
Evet, kaldır.
Çok.
Ama zeytin ne?
Telefon çok uzak
Hı?
Zeytin ne?
Neden?
Ne?
Zeytin.
Neden?
Heh, ben açtım.
Benim elimde olmaz. Tamam. Tamam bak tam onlar çıkar.
Tamam.
Hadi çıkar. Onlar cebine koy.
Nasıl?
Tamam. Ortasını kaldır.
Çocuk.
Kaç
Aa bunu tak.
Burası hadi tamam.
Ortasını tamam.
Bu.
Onu güzel ver.
Tamam, güzel.
Güzel bunu tut.
O çalışıyor mu? Dur bir saniye.
Abla bir tane verir misin?
Dur bekle aşkım bekle.
Tamam.
Lan buna büyük.
Kafasını kapatsın Muhammed yok.
Baba. Baba.
Bizim.
Bakın buna büyük. Baba.
Bunun neresi büyük?
Baba. Buna büyük.
Ha?
Buna büyük.
Tamam kız.
Büyük büyük dediniz. Allah anne anne buna büyük ya. Anne çıkıyor.
Arası nereye çekiyorsun lan?
Hadi anne.
Ya sen boynuzunu versin.
Anne.
Şuraya bir
Merhaba.
Tamam otomatik.
Selam.
Anlaşıyorsun telefon çekiyordu.
Muhammed.
He?
Muhammed.
Telefon çekiyordu.
Ne?
Nereye çekiyordu?
Ver sana.
Ne çekiyor?
Emin misin?
Evet.
Yaparız çekiyordu. Şimdi bunun ortasında ne vardı?
Abla bu çok ağır.
Yok mu şimdi?
Abla bu çok ağır.
Nasıl verirsen?
Ha?
Bu çok ağır.
Ya. Ama tezlik işte. Aa, çekiyor.
Abla değil mi ben sana?
Ben sen amca.
Ama biraz
Evet.
Ha? Şimdi aldım
Tamam.
Şey vardı, kumandası vardı.
Baba, baba bakar mısın?
Ahmet, bana da getirir mi?
Ha.
Ama büyük, ama büyük
Ha.
Ver yazdı.
çıkıyor.
Kızım kardeşlerine çık, çık.
Ama
Var orada.
büyük, büyük, ama çıkıyor.
Tamam, tamam. Hadi kardeşlerine dur.
Ver şunu ver.
Hadi. Duralım tamam mı?
Ver bana, tamam.
Ne yaptın? Esna, Gülcan ben sana.
Ya bana yardım et.
Yok.
Nasıl
Hı?
Burada şarkı var.
Anlamadım.
Nereye koyayım?
Burada inşallah kamera
Bir şey olmaz.
Şuraya koy.
En büyük size
Evet.
Hayır hayır, Muhammed Muhammed.
sıkıntı. En büyük sıkıntı çok yırtılmış, çok parçalanmış.
Bırak.
Uçak.
Allah gene
O benim.
Sağlam diyor değil mi şerefsiz?
O benim.
Tamam. Sağlam çok şey. Çıkıyor mu?
Ya.
Şey, bunlar oturuyor musun?
Dur Arda bekle.
Nasıl olacak?
Beni.
Onlar kaldı.
Baba, babam Ya bulabilirsin, tamam mı?
Biraz daha
Oynayabilirsin.
Para.
Koşuyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Muhammed. Yok mu?
nasıl olacak?
Muhammed. Muhammed yeter.
O böyle biraz daha yükseğe çıkıyor. Bence bu ayaklardan kaynaklı.
Nereye bakıyorsun? Kime bakıyorsun lan sen?
Gel gel.
İnşallah bu yırtık ya.
Baba.
Altı bundan da yukarı
Yaparsın.
Yok aleyküm varmış ya.
Çarpar girmişler ama.
Aynen.
Ne? Tamam.
Ayaklarının içine koyacağız bunu.
Ne? Ver bakayım şuna.
Yardım edeyim mi?
Yok. Sen nereye ama kapıyı nereye yapacağız? Kapı nereye geliyor onu da bak.
Kapı yukarı geliyor.
Ancak bu tarafa gelecek.
Kapı böyle geliyor. Bu taraf kapı değil mi?
Bu taraf kapı.
Kapı burası değil mi?
Anne.
Kapıyı bu tarafa çevir.
Ama birer kademe düşüyor bu tarafa.
Kaç.
Neden?
Oyun
Ama benim boyum yeter ya.
Hı.
Hı.
En alta düş, en alta.
Bir tane bıraktım boşluk.
<laughs> Yok en alta.
Ben altına.
Ben en alta düşür.
Bak.
En alta düşür. Ha. Sen yok sana.
Hı.
İnmiyor.
Düğmeye bassana sen.
Baksana bir. Ben baksana.
Ayağım bağladı. Ayağım bağladı.
Ama kapı bu tarafa olsun. Ahmet.
Evet.
Kapı doğayı mı görsün? Yok doğayı görmez. Kapıyı yukarı yapma, bu tarafa yap ya. Baksana.
Evet.
Kapı bu tarafa yap çiçeği.
Sağ tarafı.
Şu an kapı o taraftan farkında mısın?
Yok.
Evet kapı o tarafta.
Evet baba kapı o tarafta.
Ne?
Tabii çevir.
Sen şöyle.
Bence şu tarafa doğru baksın kapı.
Baba çizmelerini giyse de.
Baba çizmelerini getir mi?
Hı. Hı.
Baba.
Evet.
Ha?
Bak. Götürme.
Şöyle.
Hasan yapabiliyor olmuyor.
Doğru.
Bekleyin ben yapayım.
İyi oldu şimdi.
Bir tarafını
Bak kapı bu tarafa oldu.
bekle.
Dedim.
Ön peşine başlayalım.
Tattım.
İçine ayaklarını koyacağım.
Gel. Gel.
Ayaklar.
Gel. Gel.
Doğal ne yapmalı?
Komşu baksana sana.
Aslında neyse bak, neyse bakalım.
Bırakayım mı?
Lila.
Ama sen Değil mi?
Yürü baş hadi.
Ekstra.
Zaten boyum yetmiyor, yapamıyorum.
Evet tabii ki şuraya çabuk çabuk şuraya şuraya şuraya. Kaldır o tarafı yürü ne
Bas bas.
Tamam kuzum. Tut sen takip et göreceğiz. Açık zaten
Ben boyum yetmiyor, kendin yapacaksın.
kamera bize de getir bize bak kamera bize dön.
Şimdi kamera getir. Artık biraz da seni takip etsin, yakında yakın seni çeksin.
Tamam.
Mehmet sen baban çekecek sadece.
Sen git bakalım.
Baca o tarafa mı geliyor?
Hı?
Baca o tarafa mı geliyor?
Ha. İnşallah.
Sonra ben de yapayım bu tarafı.
Hı.
Bu tarafı ben yapayım mı?
Çok iyi.
Bir saniye.
Anne bu deli.
Evet, üzerinde küçük küçük var ama bir şey olmaz inşallah.
Yağmurları sızlamaz değil mi?
Yok yok, sanmıyorum. Çok büyük değil ya.
Hı.
Şey ben de var.
Ayakkabı gitsene mi?
Diğer tarafta. Ne oldu?
Hı?
Ne oldu?
Ayakkabı giyeceğim.
Kapıyı aç istersen. Ayakkabı içeri git, içeri çamuru depeleyecek.
Dışarı gideceğim. Evet yani. Genellikle tek kişi de kolaylıkla rahatlıkla kurabilir yani.
Pratik.
Tabii ayakları açarken problem oluyor. Biraz onda da az bir şey daha çaba gösterirse tek kişi rahatlıkla açar. Emin olun yani.
Babaanne diğer tarafları yapayım mı?
Ne?
Ben diğer tarafları yapayım mı istersen?
Yok kızım, geleceğim bir saniye, bekle. Bekle bekle. Ben şunları bir sağlamlaştırayım bebeğim. En son bu.
İçeri gir istersen, şu tarafı bu tarafı da iyice tak.
Bir saniye tekrar. Kollar uçmasın. Kaçıyor çünkü.
Bunlar ne yapıyor?
Am köpeğin içeri gidecek. Gel. Gel. Sen burada tamam mı? Sen burada sen kaçacaksın tamam mı?
O cırcırtları iyice montalıyorsun değil mi?
Belki bana iğne yiyorsun tamam mı? Geç.
Hı?
Cırcırtları.
Evet.
Geri.
Ne yapalım ya?
Sesene.
Küçük bayağı büyükmüş.
Ters oldu bu.
Diğer taraftan geçir. Ha.
Ha şöyle.
Şöyle tarafı.
Yani.
Geç.
Şöyle göstereyim.
Malzeme düştü kaçtı.
Ha.
Gireceğim içeri. Bebeğim ne yaptın?
Ben şuraya yaptım ama.
Az daha, biraz daha geleceğim.
Ancak
Yapalım mısın?
Nasıl gel gel.
Tamam.
Bayağı bir şey açık mı?
Anne.
Efendim? Ha, bir şey olmaz.
Al bebeğim, yapacağım onların hepsini. Hepsini yapacağım.
Ne oldu? Islattı. Ha?
Bana gel.
Hava da güzel ha.
Evet çok yani ılık değil mi?
Yağmur durdu.
Çok soğuk değil.
Denize sıfır. Hemen sağ tarafı çayır.
Şöyle göstereyim.
Sol tarafında deniz.
Şöyle şurası deniz. Şu kısım.
Gözükmüyor.
Şu kısım deniz.
Dur bak. Dur. Ya. Ne? Bak nasıl yapacağız?
Yağmur yağacak galiba.
Yağacak yağacak da.
Evet, atıştırıyor.
Biraz çadırımı kuralım.
Bakalım gidiyoruz. Tamam bakalım gidiyoruz. Anladın mı? Kaç kaç ya.
Mesela bağlıyor musun sen? Tamam, ben içeri giriyorum o zaman.
Şurayı da montalayalım da öyle girelim. Şurayı da. Şu.
Nereye? Ha, şuna mı?
Evet.
Tamam. Burayı da montalayalım.
Git. Mami.
Geçir.
Ben orada en doğru.
Gir çık yapmazsın en azından.
Hı? Aynen.
Gir çık yapmazsın en azından.
Hadi tamam tamam. Tamam.
Ha, yağmur başlıyor galiba.
Bekliyor. Bekle. Bekle. De, sen kaçacaksın tamam mı? Hadi.
Dikkat et soğuk.
Geleyim mi?
Kaç. Kaç.
Şöyle.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Manzaramız şöyle. Şöyle göstereyim. Çadırımızın içi bu şekil.
Anne.
Aman bir şey olmaz.
Anne. Anne bunu dedik.
Hı. Hı. Tamam Ahmet.
Tamam. Şu %80 tamam.
Şimdi.
O yüzden mecburen bunların hepsini tekrardan
Onu hiç açma istersen.
şeffafa geçireceğim. Tamam olur, açabilirsin.
Dışarıdaki de ayakları iyice montala.
Tamam yok. Bir çadırın altını yerleştireceğiz şimdi.
Çadırın ayakları montala. Sen şunu al istersen.
Evet.
Baba sen bunu yapabiliyor musun? Baba sen bunu yapabiliyor musun?
Bekle babacığım, bu şimdi olmaz.
Evet, döne silahda mont.
Tamam mı?
Baba.
Yapabiliyor demek ki.
Baba.
Döne silah bakayım nasıl yapıyorsun?
Ama sen bunu yapabiliyor musun?
Güzel kalmadı.
Baba.
Ama
Bunu mı? Baba.
Evet bir saniye.
Bu
biraz daha orada biraz
Erva bir saniye, bunu durduralım sonra kızım.
Anneciğim gel.
dengesi oldu.
Bu sonra oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Bunu sonra oynayalım.
Baba.
Sen bana bir yardım edin.
Bunun zaten bir tane var.
Tamam mı? Sen bana yardım eder misin?
Bekle.
Sen bana yardım et. O olmadı o şekilde. Hadi herkes bir tarafa bir tarafa tutsun Sibel. Sibel.
Efendim.
Herkes bir tarafa tutsun. Hadi Eşile Erva öbür tarafa tutsun.
Ha? Az bir şey tutun diyor.
Şu bu tarafa götür biraz.
Kaldıracak mısın?
Evet götüreceğim.
Neden?
Kızım altına çadır sesini götür.
Ha buranda. Kaldır.
Hadi Erva tut gel tut gel. Gel tut.
Muhammed abi.
Kaldır kaldır kaldır.
Hadi kaldır.
Geç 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 bu tarafa gelin. Gelin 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 gelin. Gelin. Tamam durun durun.
Tamam bırak bırak. Büyük mü?
Yok yok kızım yok böyle duracak. Böyle dur. Sibel.
Baba hadi.
Bekle bekle. Anne oraya anneyi ver kızım.
Döne silah. Siz şurada arkaya geçin. Çadır bak onun yanında.
Sen basın lan. Hadi bir iki üç kaldır.
Hani?
Kaldır gel.
Kaldırır mı?
Gel.
D D D D dur.
Burada iyi işte.
B.
Muhammed.
Evet arkadaşlar, çadırımızın 3'e 3 çadırımız son hali bu.
Ha?
Kurulum şekli bu. Bunu yeni yaptırdık biz de.
Bu bizim doğada ve denizde ilk kamp demeyelim de doğada genellikle ilk kamp ailece. Çünkü genellikle hep biz kıyıdan balıkçılık turu düzenlediğimizden dolayı arkadaşlarla, ailelerle geliyorduk böyle günübirlik balık tutuyorduk denizler bölgesinde. Ondan sonra bu şekilde de biz bir çadır aldık, yaptırdık. Güzel bir 3'e 3 ev kadar güzel, geniş, hoş bir yer, hoş bir çadır. Bu şekilde bağlantılarını yaptım. Şu şekilde. Hay Karadeniz. Şurası ilerisi de Delikli Kayası'nın gözüküyor. Burada tam gözükmüyor ama ilerisi orada. Aynı buna benzer bir plaj var. Kumsal var. Yani o da orada bak. Şöyle bir ileride gemi bak. Mücadele veriyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama martılar bak uçuşuyor. Güzel bir zaman geçirmek dileğiyle geldik bugün çocuklarla buraya. Kış ayı 30.01.2023 tarih. Yani <laughs> kış ayında arkadaşlar kampı çok seviyorum. Kış ayında kampı çok seviyorum. Çok harika oluyor yani bu bölgelerde. Evet arkadaşlar, herkes göz hakkını helal etsin. Biz kahvaltı yapacağız. Herkese çok teşekkür ederim. Sonra görüşmek üzere. Evet.
Ben de yana.
Anne, hep
Muhammed köpek.
Muhammed de yiyor.
Ekmek yiyor.
<laughs> Ekmek mi yiyor? Acıkmış mı?
Ekmeği paylaşın.
Evet.
Evet, aferin oğluma. Bir siz yiyorsunuz, bir de köpeğe veriyorsunuz.
Adı da. Teşekkür ederim. Hoppala. Ben de. Ay çok güzel. Bir de benim hep bitti. Al şunu, al şunu.
Sudan mı verdiniz köpeğe?
Anne.
Muhammed.
Ben şu ekmeği var ya ölmüş al.
Muhammed, sudan mı verdiniz köpeğe?
Aa, kaç. Hey.
Ama ver Muhammed, ver hadi.